Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Origin Protocol yani O G N Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma, hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. O G N'de güncel fiyat sıfır nokta bin yedi yüz yirmi seviyesinde dostlar ve, e, bin sekiz yüz seksen beşte bizim direncimiz bulunuyor. bin beş yüz seviyesinde de desteğimiz var. İşlem ortada diyebileceğimiz bir seviyede. O G N'de bir yükseliş görebilmemiz için bizim arkadaşlar, e, bin sekiz yüz seksen beşi, e, kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu durumun gerçekleşebilmesi için de minimum ihtimalle alt Bollinger bandından bir tepki alınması gerekiyor. Alt Bollinger bandı da şu an için sıfır nokta bin beş yüz seviyesine yakın seyrediyor. Yani B T C tarafındaki beş yüz altı yüz dolarlık bir geri çekilme, e, ortalama bin dolarlık bir geri çekilme, e, O G N'yi bin beş yüz seviyesine çeker. Tepki alabilirse hiçbir problem yok. Ancak O G N tarafında, e, bin beş yüzden tepki alınmazsa düşüş bir miktar daha derinleşebilir dostlarım. Bunu belirtebilirim sizlere. E, O G N tarafında, e, fiyatsal anlamda düşük seviyede seyrediyor. Ancak ne diyoruz biz her zaman kısa vade, e, küçük de olsa, yani yine küçük dediğimizde minimum yüzde otuz, yüzde kırklık, bazen yüzde elli, yüzde altmış da olabiliyor. Bu rakam, e, yüzde ellilik, yüzde kırklık, yüzde otuzluk geri çekilmeler anlamına geliyor dostlar. Ancak orta uzun vadede gerçekten güzel yükselişler yaşanacaktır. Onun dışında Origin Protocol için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.